Artık seni elimden hiç kimse alamaz. Geberip gittiğini kendi gözlerimle göreceğim.
Hayır, hayır.
Kes sesini pis besleme.
Bırak beni.
Tamam hadi ağlama. Hadi gel.
Hiçbir şey söylemeden gidilir mi? İnsan bir açıklama yapar. İnanılır gibi değil.
Ne oldu anne? Kim zor durumda bıraktı seni?
Ne olacak oğlum Kiraz? İnsan bir iki hafta öncesinden haber verir gidiyorum diye. Biz de bir hal çaresine bakardık.
Çekinmiştir belki, söyleyememiştir.
İyi de oğlum biz kimseyi zorla tutmuyoruz ki burada. Şimdi daha mı iyi oldu? İki ayağım bir pabuca girdi.
Neyse sen sıkma canını. Bir öğrenelim bakalım ne olmuş diye.
Doğru söylüyorsun. Neyse. Arzu nerede? Kaç saattir ortalıkta yok.
Tuğçe'yi doğum gününden almaya gitti.
Tam vakti. Ne zaman gelecekmiş?
Bilmiyorum ki. Gelir herhalde birazdan.
İş başa düştü. Ben bir mutfağa gideyim.
Hadi ama. Bak seni o kadının elinden kurtarmak için yapmadığım şey kalmadı.
Çok yoruldum.
Olmaz. Burası çok tehlikeli. Hemen eve gitmemiz lazım.
Tamam.
Hadi. Bana bak. Burada olanları Muhsin amcana anlatırsan o kadın gelir bizi bulur. Ben bile bu sefer seni o kadının elinden kurtaramam ona göre. Eğer seni o kadının gelip almasını istemiyorsan Muhsin amcana hiçbir şeyden bahsetmeyeceksin, tamam mı?
Hı hı, söylemem.
Hadi. Hadi yürü. Gidelim bir an önce.
Elif. Elif. Melek ne oldu? Melek. Melek tamam. Tamam. Dur canım sakin ol. Bırak. Bak ellerin kesilmiş. Tamam. Tamam ağlama. Tamam dur. Sakin ol canım. Geçti. Tamam.
Neredeyse görecekti ilanı. Ablam beni kıtır kıtır keserdi vallahi.
Seher? Ne yapıyorsun?
Hiç. Yemek pişiriyorum.
Seher.
Yanına da pilav yap diyeceksin değil mi?
Ya ne pilavı Seher ya? O gazete kağıdı neydi?
Hangi gazete kağıdı?
Hani elimden aldın.
Ha. Önemli bir şey değildi enişte ya. Niye taktın kafaya?
Yani öyle birden elimden alınca ben de merak ettim tabii. Madem önemli bir şey yok, niye söylemiyorsun?
Ay enişte, böyle ufak mevzulara takılmaktan başka şeyleri düşünmeyi unutuyorsun ya. Bir şey vardı onda. Şey, tarif, pasta tarifi. Geçen gazeteden gördüm, kesmiştim. Oraya koyduğumu unutmuşum. Bizim Gönül Hanım var ya, ona söz vermiştim, ona yapacağım bu pastadan.
Hmm.
Hı. Pilav da yapayım mı?
Yap yap.
Defibrilatör hazırlayın.
Defibrilatör şarj ediyor.
Hadi çabuk. yüz yirmi jül.
yüz yirmi jül hazır.
Üç deyince. Bir, iki, üç. iki yüz jül.
iki yüz jül hazır.
Üç deyince. Bir, iki, üç. Zeynep. Zeynep ne olur bırakma beni. Allah'ım sen yardım et.
Oğlum ne olur sakin ol, dur.
Dayan Zeynep. Dayan ablacığım. Yüce Mevlam sen koru Zeynep'imi. Ne olur sen koru Zeynep'imi.
Kızım ölüyor. Kızım ölüyor, bir şeyler yapın. Abla! Abla bırakma beni. Ben içeri giriyorum.
Oğlum ameliyat devam ediyor. İçeri giremezsin.
Zeynep ölüyor anne, anlamıyor musun? Ölüyor Zeynep, ölüyor.
Allah'ım nasıl olur bu ya? Ne yaptım ben ya? Yalvarırım Zeynep'e bir şey olmasın.
iki yüz yetmiş yıl.
iki yüz yetmiş jül hazır.
Bir, iki, üç.
Tepki vermiyor.
üç yüz yıl.
üç yüz jül hazır.
Bir, iki, üç.
Zeynep'im. Canım benim. Bir tanem. Allah'ım sen koru. Allah'ım yalvarırım sana, sen koru.
Kurtarın kızımı. Bir şeyler yapın.
Yok. Yok, ben burada beklemek istemiyorum. Ben içeri gireceğim.
Oğlum ameliyat, içeri giremezsin.
Bırak beni anne.
Oğlum Selim.
Zeynep. Zeynep. Zeynep beni bırakma.
Buraya giremezsiniz.
Allah'ım sen yardım et. Ne olur Zeynep dayan. Dayan Zeynep'im.
Hocam hastayı sordu.
Hayır. Hayır. Zeynep'im bırakma beni. Allah'ım sen yardım et.
üç yüz altmış şu.
Hazır.
Geri çekelim.
Zeynep'im geri dön. Geri dön Zeynep, ne olur ölme.
Bir, iki, üç.
Senin sırtını görüyorum.
Zeynep.
Beyefendi, hastayı tehlikeye atıyorsunuz. Lütfen dışarı çıkın.
İyi değil mi? İyi mi? Ne olur bir şey söyleyin, ne olursunuz.
Ritim görüyorum ama dışarı çıkın. İşimizi yapalım.
Dışarı çıkın. Hadi ama dışarı çıkın.
Allah'ım. Yaşıyor. Kurtulacak Zeynep.
Selim.
Yaşıyor Melek abla. Zeynep yaşıyor.
Allah'ım. Allah'ım sana şükürler olsun.
Çok şükür oğlum. Allah Zeynep'i bize bağışladı.
Her şey çok daha iyi olacak. İnan bana.
Çok şükür. Metanetli ol. Zeynep inşallah düzelecek. Bak, önünüzde yaşayacağınız çok güzel günler var. Sağ ol Melih. Her şey için sağ ol. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Kurtulacak.
Alo.
Anne.
Kızım.
Anneciğim benim.
Elif. Yavrum, anneciğim neredesin sen? De? Nereden arıyorsun beni?
Anne ben...
Kızım. Yavrum duymuyor musun beni? Ses ver ne olur. Yavrum. Elif.
Ahmet niye yaptın böyle bir şeyi? Tam annemle konuşuyordu. Bir daha arayacağım.
Şimdi olmaz Elif. Şenol geliyor. Kaçmamız lazım.
Ne?
Gördü bizi.
Kimleri görüyorum? Siz benden gizli ne planlar çeviriyorsunuz lan ha?
Koşun.
Pis sinekler, kaçmayın lan! Sizi bir yakalayın göstereceğim size gününüzü. Mikroplar, gelin lan buraya! Kaçmayın! Kaçmayın dedim size! Bak bacak.
Melek emin misin gerçekten Elif olduğuna?
Eminim Kenan. Yavrumun sesini tanımaz mıyım ben hiç?
Allah'ım inanamıyorum ben buna.
Tam nerede olduğunu söyleyecektim. Birden hat düştü.
Melek arasana bir daha numarayı.
Yok, düşmüyor şimdi de. Ya hat birden gitti, ne olduğunu ben anlayamadım ki. Allah'ım. Kızım benim. Evladım. Aylar sonra kızımın sesini duydum ben. Anne dedi bana ya. Ama sonra hat gitti.
Melek tamam. Tamam sakin ol.
Yavrum benim. Canım kızım. Bana ulaşmaya çalışıyor. O da bizi arıyor Kenan.
Şuraya saklanalım Elif.
Gördü bizi, gördü işte.
Ya şanssızlığa bak ya. O kadar kişi içerisinden git sen ona denk gel. İş mi?
Ya bulursa bizi?
Buraya bakmaya akıl edemez o.
Of ya, ne güzel konuşacaktım annemle. Sırası mıydı şimdi? Elif dedi bana annem. Kızım dedi. Elif dedi.
O telefonu kapatmasaydım Şenol bizi yakalayacaktı. E zaten kafayı taktı sana. Yakalasaydı hayatta bırakmazdı. E sonuçta hala annene varma şansın var.
Bugün tekrar arar mıyız annemi?
Ararız tabii. Numara ilanda. Hay Allah ya.
Ne oldu Hamit?
İlan yok.
Ne? Nasıl yok?
B- bilmiyorum. Koşarken düştü herhalde.
Ya of ya.
Hangi cehenneme girdiniz lan? Ha?
Gitti. Gel telefon kulübesinin oraya gidip ilana bakalım. Kesin orada düşmüştür.
Peki tamam.
Hadi o zaman.
Ne yapacağız şimdi? Kenan ne olur bir şeyler düşün. Ne yapacağız ya? Yerini öğrenmemiz lazım.
Bir saniye Melek, bir saniye düşünüyorum.
Allah'ım aklımı oynatacağım ya. Aylar sonra yavrumun sesini duyuyorum. Bana anne diyor ama hat gidiyor. Anlamıyorum ben ya.
Avukatı arayacağım.
Yardımcı olabilir mi sence?
Mutlaka. Alo. Fatih Bey, ben Kenan Emiroğlu. Teşekkür ederim, iyiyim. Acil yardımınıza ihtiyacımız var. Tamam, anlatıyorum. Elif az önce bizi aradı. Tam Melek'le konuşuyordu ki telefon bir anda kapandı. Sonra tekrar aradık ama telefon düşmedi. Siz aradığı numarayı tespit edebilir misiniz acaba? Tamam, veriyorum. Melek söylesene numarayı.
Söylüyorum, yazın lütfen. sıfır iki yüz on altı üç yüz on iki yirmi dört seksen altı. Not aldınız mı? Lütfen bu numarayı araştırıp tekrar bize geri dönüş yapar mısınız? Çok acil. Ee, neredeyiz şimdi? Bir saniye. Söğüttepe'deki eski semt halinin arka sokağındayız. Tamam, çok acil haber bekliyoruz sizden. Teşekkürler.